Hocamız Sevim Yeşilfidan Eken, kızım Esra Günay ve Fatih Yararbaş kendi hazırladıkları eserleri sunacaklar. Olarak Esra başlayacaklar.
Şöyle, buyurun.
İki şarkı bir türküyle katılacak programa. Hadi.
Merhabalar herkese. Hoş geldiniz. Şimdi ilk olarak Hüseyin'i makamında Hicran Oku Sinem Deler. Sözü Şevki Bey, müziği Mehmet Sadi Bey'e.
Bir şey söylenemez.
Bir gün olur can geçer, İnsafa gel, eşine gel. Bir gün olur can geçer.
Bravo. <laughs>
Teşekkür ederim. Eserime geçebilirim istiyorsanız.
Tabii istiyorum.
Tabii.
Hüzzam makamında Kasım İnaltekin'e ait sözü müziği. Her gece yollarda gözledim seni. Yıllar bu hasret canıma yetti. Hicran kalbimde sabrı tüketti. Yıllar Bu hasret canıma yetti. Hicranın kalbimde sabrı tüketti. Vefasız gör bana aşk neler etti. Unutmam sevgilim, unutmam seni.
Harika.
Vefasız gör bana aşk neler etti. Unutmam sevgilim, unutmam seni.
Bravo. Harika.
Bravo, bravo, çok güzel.
Bravo. Harika gerçekten.
Beyaz yine tanırlar, seni yolcu sanırlar. Zaten bende talih yok, seni benden alırlar. Salına da salına da gel, haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Zaten bende talih yok, seni benden alırlar. Salına da salına da gel, haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Bravo, bravo, bravo. Çok güzel. Harika vallahi.
Teşekkürler.
Çok güzel, çok güzel.
Teşekkür ederiz Esra'cığım.
Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için. <laughs>
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sevim Hanım.
Teşekkür ederim.
Sesi nasıl geldi?
Şöyle, iyi ama bununla yetinmek zorundayız. Çünkü sizler
Şimdi sevgili arkadaşlar, biz iki türkü seslendirmeye çalışacağız eşimle beraber. İşte gidiyorum, Çeşmi Siyahım ve Kara Tren. Bak.
Haydi dolaşalım yüce dağlarda. Haydi dolaşalım yüce dağlarda. Dost beni bıraktı ah ile zarda, ah ile zarda. Ölmek istiyorum bir an bağlarda, ayağıma cennet cennet kiralansa da. Ölmek istiyorum bir an bağlarda, ayağıma cennet cennet kiralansa da.
Dersiniz maşallah. Harikasınız ikiniz.
Yara bende, derman sende, ya kendin gel ya da bana gel de. Yara bende, derman sende, ya kendin gel ya da bana gel de. Bu yarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halimi unutup. Bu yarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halimi unutup. Kara tren gecikir belki hiç gelmez,
Dağlarda salınır derdimi bilmez. Dumanı savurur halimi görmez. Gam dolar yüreğim gözyaşım dinmez. Kara tren gecikir belki hiç gelmez. Dağlarda salınır derdimi bilmez. Dumanı savurur halimi görmez. Gam dolar yüreğim gözyaşım dinmez.
Bravo.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Dinlediğiniz için biz de teşekkür ederiz.
Esin Hanım başlayalım mı? Devam edelim mi? Ben melamet hırkasını kendim giydim eynime. Ben melamet hırkasını kendim giydim eynime. Arı namus şişesini taşa çaldım kime ne? Ah, Haydar Haydar taşa çaldım kime ne? Gah çıkarım gök.